Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nani'yi açmaya çalışacağız. Ben Nani için bayağı kredi biriktirdim. Onları yavaş yavaş açacağım. İlk Angela'dan başlıyorum. Sonra Edgar. Bu da iyi. Sonra sıradaki karakter Darryl. İnşallah yeter. Başka ne var? Heh, Leon. Leon içinde. Boya birikti. Sonra Lily. Başka bir de Carly vardı. Biriktirdim. Şimdi sırada. Dur, açacağım birazdan senin anneciğim. 80 kredi. Ve buradan da 100 kredi alıyoruz ve Nani geliyor. Evet arkadaşlar, Nani'yi açtık. Bakalım sıradaki karakterimiz ne? Gizemli. Bence Byron mu? MRP. Bence Byron daha iyi. Byron açtım. Evet arkadaşlar. Bakın. Nani'miz burada. Hemen yükseltelim. Bayağı bir yükselttik. Bence şimdilik bu kadar yeter. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle.